Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere RAID Party airdrop'undan bahsetmek istiyorum. Videonun açıklama kısmında vereceğim linkten arkadaşlar sizler de bu airdrop'a katılabilirsiniz ve açıklamalar kısmında gereken linkleri de mevcut bir şekilde bırakacağım. Arkadaşlar RAID Party ödül olarak toplamda herkese hani toplam olarak 600 tane kendi tokeninden verecek. Ve arkadaşlar bu token MOVR ağında, yani MetaMask üzerinde MOVR ağında dağıtımı yapılacak. MOVR ağını nasıl ekleyeceğiz? Birazdan ben size onunla göstermiş olacağım. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında vereceğim linkten ve ekleyeceğin, hani bu ağı ekleyeceğiniz sitenin de linkini vereceğim. Sizler de oradan ekleme yapabilirsiniz. İlk öncelikle arkadaşlar hemen şuraya giriyoruz. Yani şuradaki adrese giriyoruz. Hemen şöyle gelelim. Arkadaşlar bu ağı şu an MetaMask üzerinden ekleyeceğiz. Trust Wallet üzerinden ekleyemiyorsunuz. Bu konuda bilginiz olsun. Hani herkesin de MetaMask kullanmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Buradan arkadaşlar siteye girdikten sonra Connect sekmesine tıklıyoruz ve cüzdanımızı bağlıyoruz, MetaMask cüzdanımızı. Ve buradan arkadaşlar ağın, yani bu MOVR ağını buraya hani yazıyoruz. Buraya yazdıktan sonra Add to MetaMask sekmesine tıklıyoruz. Buradan Approve diyoruz ve Switch Network diyoruz. Hemen şöyle bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar MOVR ağını eklemiş olduk. Bu sitenin linkini arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında vereceğim. Şimdi bizim yapmamız gereken şuradaki linke gitmek olacaktır. Buradaki linki şu şekilde kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar hemen sayfaya gelip burada Connect MetaMask, yani az önce oluşturduğumuz ağın üzerinden bağlantı gerçekleştiriyoruz. Connect diyoruz. Burada videonun açıklama kısmında vereceğim size referral kodunu arkadaşlar buraya yazmalısınız. Eğer referral kodunu buraya yazmazsanız buradaki airdrop'tan faydalanamıyorsunuz. Ve sonra arkadaşlar Confirm sekmesine tıklıyoruz. Buradan imzala diyoruz. Bekliyoruz. Buradan arkadaşlar buradan Discord'a gitmemizi söylüyor. Buradan log Discord diyoruz. Bunu arkadaşlar yetkilendir diyoruz.
Evet arkadaşlar, buradan Discord'umuzu şu şekilde, pardon, MetaMask'ımı bağlıyorum. Connect sekmesine tıkladım. Buradan arkadaşlar şöyle söylemem gerekirse Twitter sayfalarını beğeniyorsunuz. Gördüğünüz gibi 200 tane ödül kazanıyorsunuz. Hemen burada Connection diyoruz. Discord'u bağladık. Burada işimiz kalmadı. Burada retweet yapacağız arkadaşlar. Retweet yapılan yere tıklıyoruz. Ve arkadaşlar burayı retweetliyoruz. Retweetledikten sonra bu sekmeyi kapatıp gördüğünüz gibi arkadaşlar 400 puan oldu. Ve burada her davet ettiğiniz arkadaştan 200 tane kendi tokeninden kazanıyorsunuz. Hani bir yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. Size tekrar etmek istiyorum. Twitter sayfalarını beğeniyorsunuz. Şu an neden olduğunu bilmiyorum ama hani Discord'u bağladık. Şu an bir ödül gelmedi ama mutlaka size gelecektir. Bir yanlışlık oldu herhalde. Twitter sayfasını beğeniyorsunuz ve retweet yapıyorsunuz. Retweet yaptıktan sonra arkadaşlar her davet ettiğiniz arkadaş başına da 200 tane kendi tokeninden, hani bu sistemin kendi tokeninden kazanıyorsunuz. Ve dediğim gibi arkadaşlar ağı burada MetaMask üzerinden buradaki ağı MOVR ağını eklememiz lazım. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Yani şu an bu airdrop ne zaman dağıtılacak bilinmiyor. Çünkü farklı bir ağda olduğu için hani bu konu hakkında bir şey söylemek zor. Ama bizler elimizden geldiği kadarıyla bu airdrop'a katılalım ve elimizde bir köşede kalsın. İleride herhangi bir borsada listelenirse bizler bu elimizdeki tokenleri satarak nakite dönüştürebiliriz. Hani videonun açıklama kısmına yazmayın. Ne zaman dağıtılacak, hangi borsaya çekeceğiz veyahut da işte o tarz bilgiler yazmayın arkadaşlar. Hani videoyu açıp dinlerseniz her şeyi net bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadardı. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.